Merhaba hocam, ben Mete Kılıç. Bugün size grup arkadaşlarım Emre Yıldız ve Kaan Arslan ile birlikte geliştirdiğimiz TuneMatch projesini anlatacağım. Mevcut sosyal eşleşme uygulamalarının genellikle yüzeysel kaldığını fark ettik. Biz ise sosyal eşleşme fikrini biraz daha geliştirerek müzik dinleme ve ortak zevkler üzerine bir eşleşme uygulaması olarak kurmaya çalıştık. Amacımız kullanıcıların dinleme geçmişlerini, favori sanatçılarını ve sevdikleri türleri analiz edip veri tabanında çalışan en uyumlu kişileri bir araya getirmek olduğunu söyleyebiliriz. Frontend kısmında Flutter kullandık. Bu sayede hem iOS hem de Android'de çalışabilen performanslı ve dinamik bir arayüz tasarladık. Backend için iş mantığınızı yönetmek ve veri tabanı ile istemci arasında köprü kurmak için Flask Framework'ünü kullandık. Mobil uygulamamız RESTful API yapısı üzerinden backend ile JSON formatında haberleşmesini sağladık. Yine JSON çıktısı vermesini sağladık. Veri tabanı katmanı için MySQL ilişkisel veri tabanı yönetim sistemini kullandık.
Merhaba hocam, ben size şimdi database kısmından bahsedeceğim projenin. Öncelikle projemizin table'larını şöyle bir üstünden geçelim. Kullanıcı table'ımız, kullanıcı table'ında user ID'yi primary key olarak tutuyoruz. Bunu auto increment ediyor. Daha sonra name, surname, email gibi feature'ları var. Daha sonra genre table'ımız var. Burada da aynı şekilde auto increment bir primary key'imiz var. Genre ID ve genre'ın ismi var. Artist table'ında yine primary key olarak artist ID, name, country gibi değişkenler tutuyoruz. Daha sonra albüm table'ı, albüm ID primary key olarak tutuyoruz. Foreign key olarak da artist ID'yi tutuyoruz. Albümün sahibi olan artisti bu şekilde anlayabiliyoruz. Song table'ı, song table'ında song ID primary key olarak tutuluyor. Şarkıya sahip olan artiste foreign key çıkıyoruz buradan. Yine şarkının bulunduğu albüme de buradan foreign key çıkıyoruz. Daha sonra artist ve genre relation'ını bu table'da tutuyoruz. Hangi artist hangi türde şarkı üretiyor gibi. Listening history table'ımız var. Yine burada da foreign key olarak user ID, song ID bulunuyor. Primary key olarak da user ID, song ID ikilisi var. Bu arada bütün foreign key'ler için table'larımız bozulmasın diye cascade işlemi yapıyoruz. User favorite artist table'ımız var. User liked genre table'ımız var. Yine burada da primary key olarak user ID, genre ID. Foreign key'lerimiz var. Genre ID ve user ID olarak. Match table'ımız var. Ve son olarak da follow table'ımız var. Burada da foreign key olarak iki tane aslında user ID tutuyoruz gibi düşünebiliriz. Bir tanesi follower ID. Diğeri de followlayan kişinin ID'si. Primary key olarak da yine follower ID ve following ID var. E, daha sonra bu table'lara şuradan şemadan bir bakış atabiliriz aslında. Hemen oraya bakalım. Diyagramını gördüğümüz zaman da diyagramı da bu şekilde.
Daha sonra burada indekslerimiz var. Ulaşmak istediğimiz yerlere daha kolay ve daha hızlı ulaşmak için bunları kullanıyoruz. Database'imizin query'leri basitçe aslında burada. Buralar mesela işte yeni kullanıcı ekleyen, profili updateleyen, artistleri searchleyen burada basit query'ler var. Daha sonra burada da uygulama içinde insanları birbiriyle eşleştirmek için kullandığımız match algoritmasının query'si var. Bu algoritma şöyle çalışıyor. Ortak artistleri ve ortak janraları alıyor iki kullanıcı arasında. Ortak artistler 10 puan değerinde oluyor. Ortak janralar ise 3 puan değerinde oluyor. Böylece her ortak artist için 10 puan, her ortak janra için 3 puan. Kullanıcılar arasında puan sistemi kurmuş oluyoruz. Genel olarak table kısmı bu şekilde. Ve son olarak Spotify'dan şarkı çekmemize yarayan scriptimize bakalım. Burada Spotify'dan şarkı çekmemizi sağlıyor bu script. Şarkıcının ismini veriyoruz ve bütün albümlerini, bütün şarkılarını bize çekiyor. Hatta sanatçılar da bu şekilde. Şimdi de son kez bu table'lara bakalım. Mesela Artist Table'ı. Artist Table şu anda bayağı bir dolu. Burada çektiğimiz artistler var. Bu artistlerin albümleri var. Artistlerin janralarını burada tutuyoruz. Bütün şarkılar burada bulunuyor. Daha sonra bütün türler de burada bulunuyor. Genel olarak database bu şekilde. Ben şimdi size sözü Emre'ye bırakıyorum.
Merhaba hocam. Ben de size frontend tarafından nasıl yaptığınızı anlatacağım uygulamayı. Frontend'de Mete'nin de belirttiği gibi Flutter kullandık. Frontend klasörümüzü inceleyecek olursak, library klasörümüzün içinde data, models, screens, services ve widgets klasörlerimiz bulunuyor. Bir de bu class'ları çalıştıran bir main dosyamız var. Models klasörümüzün içinde user profile.dart dosyamızda kullanıcıların obje olarak tutulmasını sağladık. Kullanıcıların bilgileri bu dosya üzerinden tutuluyor. Screens'te uygulamamızın bütün screenleri ayrı ayrı bulunuyor. Bunlar sırayla following screen, login screen, match screen, player screen, profile screen ve register screen. Widget'larda profile card var. Profile card user profile'dan aldığı bilgileri bir kart görünümüyle sunmamızı sağlıyor.
Services'ta da API Service Dart dosyası var. Bu dosya üzerinden backend'le bağlantı kuruyoruz. Bu dosya diğer frontend dosyalarımızda fonksiyonlarımızın backend'ten istediği bilgileri çekmemizi sağlıyor. Bu bilgiler JSON formatına çevriliyor ve backend'deki app.py dosyasına API üzerinden iletiliyor. App.py dosyamızda Flask kullandık. Bu sayede API kullanarak iletişim kurmayı sağladık. App.py API servisten aldığı JSON formatındaki bilgileri database'e uygun bir hale getiriyor ve o bilgileri dbmanager.py dosyamıza gönderiyor. Bu dosyamızda az önce Kaan'ın anlattığı query'ler var. App.py'dan DB Manager'a uygun hale getirilmiş bilgiler bu dosyaya iletiliyor ve query'ler gerçekleştirilerek veri tabanının üzerinde işlemler gerçekleştiriliyor. DB Manager'ın çıktıları tekrar app.py'a iletiliyor ve app.py bu bilgileri yine JSON formatına dönüştürerek frontend'deki API Service Dart dosyamıza iletiyor. Sonrasında API Service Dart dosyamızda çıktıları ilgili yerlere dağıtıyor. Frontend'de benim anlatacaklarım bu kadar.
Hocam, şimdi arkadaşlarımın bahsettiği bu teorik ve kod kısımlarının pratikte nasıl çalıştığını canlı bir senaryo üzerinden göreceğiz. Demomuz şu dört temel adımdan oluşacak. Kaan arkadaşım detaylı anlatımını yapacak. Benim kısaca değinmem gerekirse ilk olarak sisteme yeni bir kullanıcı kaydedip multiselect yapısıyla favori türlerini ve sanatçılarını belirleyeceğiz. Bu aşamada veri tabanında, yani kısaca kullanıcının müzik DNA'sını oluşturacağız. Ana ekrana geldiğimizde backend'deki algoritmanın anlık olarak hesapladığı uyumluluk skorlarını ve en uygun adayları göreceğiz. Üçüncü olarak şarkı keşfet menüsünden veri tabanındaki şarkılar arasında arama yapıp bir şarkıyı oynat butonuna bastığımızda bu eylemin Listening History tablosuna nasıl loglandığını göstereceğiz. Son olarak da yaptığımız tüm bu işlemlerin, beğenme, dinle ve kayıt gibi işlemlerin SQL tablolarına nasıl yansıdığını veri tabanı yönetim aracı üzerinden size göstereceğiz.
Evet, şimdi demoyu yapmak için sözü ben alayım o zaman. Öncelikle bir database'imize kullanıcı table'ına bakalım. Biz buradan önceden eklediğimiz kullanıcılar bulunuyor. Şimdi canlı canlı yeni bir kullanıcı ekleyelim demo olarak. Kayıt ola basıyoruz buradan. İsmimiz Emre Yıldız olsun. Tabii iyi harfli yok. E-postamızı yazalım. Şifre belirleyelim. Doğum tarihimizi girelim. Şehir olarak Ankara girelim. Müzik zevk kısmına geldiğimizde buradaki türler bizim Spotify'dan API aracılığıyla çektiğimiz şarkıların türleri aslında. Yani burada janrda tuttuğumuz türler gözüküyor ve buradan seçim yapıyoruz. Kullanıcı için mesela metal müzikler sevdiğini düşünürsek metal türlerini seçelim. Biraz da rock olsun. Daha sonra buradan kullanıcının favori sanatçılarını seçiyoruz. Bu da aynı şekilde yine API'den çektiğimiz sanatçılar. Database'de bulunan sanatçılar. Buradan da kullanıcı için bunları seçelim. Kayıt ol diyelim. Bizi tekrar login ekranına attı. Şimdi burada bilgileri girelim. Giriş yap diyelim, giriş yapalım. Uygulamaya gelmeden önce burada kullanıcı table'ını bir refreshlersek eğer Emre Yıldız burada gözüküyor. E-postası, şifresinin hashlenmiş hali, doğum tarihi, cinsiyeti, şehri bilgileri bulunuyor. Daha sonra buraya geldik. Müzik eşleşmelerine bakalım. Daha önceden eklediğimiz dummy user'ın biriyle 50 puan eşleşmişiz. Bu eşleşmeleri tekrardan üstünden geçmek gerekirse DB Manager'daki şuradaki query'miz sağlıyor aslında. Ortak sanatçıları ve ortak türlerine göre puanlar belirliyor. Puanlara göre de kartları sıralıyor. Burada kullanıcıyı eğer kalp tuşuna basarsak veya kullanıcı kartını sağa doğru çekersek kullanıcıyla eşleşmiş oluyoruz. Yine mesela 49 puanlı bir kullanıcımız var. Onunla da eşleşelim. 46 puanlı, onunla da eşleşelim. 3 puanlı bir kullanıcı geldi. 3 puanla eşleşmeyelim mesela. Buradaki puan eğer 0 veya 0'ın altındaysa burada direkt kullanıcının kartı gözükmüyor zaten. 0'ın 0'dan büyük olması gerekiyor. Eşleştiğimiz kullanıcıları burada görebiliyoruz. Daha sonra profil reklamında kendi profilimizi görebiliyoruz. Burada daha önceden favorilere eklediğimiz sanatçılar ve türler bulunuyor. Eğer bu türleri buradan değiştirirsek, mesela metalleri kaldırıp yerine biraz pop ağırlıklı bir tür seçkisi yaparsak ya da rap olsun biraz da.
Kaydet diyelim. Sanatçılar şimdi kalsın. Geri geldiğimizde puanlar mesela 49 puandı biraz önce, bu 40'a düştü. Puanların biraz değiştiğini görüyoruz. 3 puan dummy'miz 12 oldu vesaire vesaire. Daha sonra burada kullanıcının son zamanlarda dinlediği türler veya sanatçıların istatistiği bulunuyor. Bunun için de buradaki ara butonumuza gelip şarkı aratalım. Yani Metallica'dan bir şarkı aratalım. Burada demo olarak şarkıyı oynattığımızı varsayalım. Şu an şarkıyı oynatıyoruz. Ve sonra kullanıcının profiline geri geldiğimizde son zamanlarda dinlediği şarkıcı Metallica'ymış. Ve son zamanlarda dinlediği tür de metalmiş. Toplam 3 şarkı dinlemiş vesaire vesaire, bunların istatistikleri tutuluyor. Daha sonra bunları tabloda göstermemiz gerekirse hemen iyi bir açalım. Bu önceden kalmış bir veri. Burayı yenilersek eğer Emre kullanıcısı Enter Sandman şarkısını son zamanlarda 3 kez dinlemiş. Bunu görüyoruz. Follow tablosuna gelelim. Yine burada eski veriler var. Bunu da yenilersek yeni verilerimiz de gelmiş. Mesela şunlar Emre kullanıcısı yine. Metal user'ını followlamış. Daha sonra burada Kaan user'ını followlamış. Bunları görebiliyoruz. Dediğimiz gibi burada songlar, kullanıcılar, bunlar tutuluyor. Ve tekrar gelmemiz gerekirse genel olarak projenin demosu bu şekilde hocam. Burada eğer türleri ve sanatçıları değiştirsek query tekrar çalışıyor, puanlar tekrar hesaplanıyor ve böylece kullanıcının karşısına yeni kullanıcılar çıkabiliyor veya önceki kullanıcılarla eşleştiği puan değişebiliyor. Beğendiği kullanıcıları burada görebiliyor. Şarkıları ekleyip çıkarma işleri burada. Genel olarak projemizin demosu bu şekilde hocam. Ben son kez sözü tekrar Mete'ye bırakıyorum.
Hocam, sonuç olarak toparlamak gerekirse bugün sizlere TuneMatch projemizi anlattık. Sunumumuz boyunca Spotify API ile kurduğumuz dinamik veri akışını, veri tabanı performansını nasıl optimize ettiğimiz gibi konuları teknik detaylarıyla birlikte paylaştık. Demomuzda da gördüğünüz gibi TuneMatch sadece bir arayüz tasarımı değil, arka planda karmaşık sorguları işleyen canlı ve ölçeklenebilir bir sistem. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.